Limon Tayfa'yla yeni bir maceraya hazır mısınız? Kaybolmuş. <laughs> Dolar 6,5'a çıktı.
Evet.
Lanetli 2020.
Net de yeni sistem. Üniversite sınavı yine değişir.
<laughs>
Washington.
<laughs> Ross Lake.
Ross Lake.
Adamın da yani tribe sokacak oyun bulduk ya.
Ama şu manzaraya
Abi akşam beraber uyuyor.
31 çekmeyenlerden. Yani bunun nesine linç yiyorum ya? Sen 600 gün 31 çekmemişsin. Beni linçliyorsun. Evet abi, 31 çekmeyenler onun adı ne ki yani? Ne 31 çekmeyenler işte. Kızmış çünkü sinirli, anladın mı? Hani bir arada bir iki tokat vurun, yoksa harbiden diyorum bak ağzından çıkar ya. Beynine kan gitmez lan. Allah korusun bir yerde bilek milek görürsün. Kendini kaybedersin. Reap ikinci NTR bilinmiş. Spekulas 3 lira olmuş. Sucuk yiyordum, midem kalktı amına koyayım. Niye acaba? i7 Ali. <laughs> Ay tamam, bok muhabbeti. Prime'la <laughs> böyle olmuş. i7 Ali. Panda Merve 200 bit yollamış. Hain demiştim. Aldatırsın demiştim abi. Bir gün bir sahabe. <laughs>
Koca ayak görmüş. Öyle bir şeydir ki kardeş.
Hayır kapatamadı.
Direkt tribe sokuyor şarkıyı.
Arkadaşlar başlayamayız. Burça'yı bekliyoruz. Güzel kardeşim. Ha <laughs> amına koyayım ya. Bir film izleyeceğiz.
Hayır hayır. Neyse.
Aslında Kordi'yi keseleriz falan da böyle benim askerdeki Coşkun gibi.
Allah kahretsin.
Bak gene kapıyı kapatmış. Kordi!
<laughs> ya çocuğu sal.
Allah Allah. Adamın private zone'a ihtiyacı var abi. Böyle değil mi?
Abi adam geliyor şimdi mesela 3 gün 4 gün insanlık hali. Bu adam neydi o? 31 çekmeyenlerin grup tarikatın adı.
<laughs>
Arkamızda ha bu arada. Şurada. Kamera 3 görebilir. Onu da yok. Kamera 3 de görmez. Hadi ben Burçay'ın yanına gidiyorum. Sen hareket edebiliyor.
Geliyor. Holmes geliyor.
Nerede geliyor lan? Vurma bunu. Anın.
<laughs> Ben de.
Amına koyayım.
Kuru.
Çıktı mı bir şey burada?
Hanzo.
<laughs> Hanzo. <laughs>
Tam bir Hanzo.
Hanzo. Alt bölgeye geçelim. Bu bölgede bir şey çıkmadı çünkü.
Şurada göl var. O göle doğru gidelim sol ilerimizde. Onun etrafında kesin vardır lootlanacak yer.
Canı canleniyor mu ona bakıyorum da.
Aha! Baboli gel gel.
Ne buldun? Aa.
Dövdü dövdü.
Ah canı.
Dövdü.
Ben
O zaman ben
Sen de mi?
Tuğkan abi.
Ah.
bir kahve alacağım.
Ah canlarım benim.
Abi bacaklarım.
Abi nerede?
O zaman ben buraya bir çadır kurayım da.
Yani yat dedim yatmadın ya.
O zaman karlı map oynuyoruz.
Melisa Instagram'a fotoğraf atmaya gitti.
Yok abi o bizden. Bizim ekipten.
Ha. Sarmadı mı size? Niye ha? O kadar da kötü değil de.
Oğlum bak amına koyayım falan deme, seni öldürürüm Führer. 15 yaşındasın, bu küfür ne lan? Hayır kaç yayındır soruyorsun yani cidden ne yapacak kaçta kapatacağımı? Ne bileyim oğlum. Lan gel teke teke.
Şeyde bakarız buna.
Hangi?
Dur. Şey bas.
Onun
Bizi çok pis yatıracaklar da bakalım. Abi elimde sıkabileceğim hiçbir şey yok yani. Çok huzursuz oluyorsun ya.
Burcu abi alacağımızı aldık bak.
Oh!
Gel
Kurt mu?
Kurt. Ah!
Aa!
gel abi.
Melisa koru beni.
<laughs> Ya dur.
Bıçak bıçak bir. Tamam hallettim.
Ha, bu böyle ol.
Ahmet.
Ha, ne oldu lan pezevenk?
Ya ben ölüyorum. Niye böyle?
Abi?
Grip oldun herhalde.
Ay ses telleri ezilmiş.
<laughs>
Evet ettim.
Oh, eyvallah teşekkür ederim.
Mando 3 kişiye abonelik hediye etmiş.
Benim ölmeme birkaç saniye kaldı.
Atakan Yaşar Vasıfsız teşekkürler.
Gidip linçliyorsun sonra ya. O tayfayla alakalı değil. Bir YouTube videosunun altında biri şey yazmış. Ulan bu da çocuğa giydiriyor giydiriyor döveceğim diyor, sonra R yapıyor şaka arkadaşlar diyor. Döveceksen döv. Ulan buradan sana sesleniyorum mal. Gerizekalı amsala. Zaten senin gibi gerizekalılar onu öyle algılamasın diye şaka diye vurgu yapıyorum. Piç. Panda Merve 200 bit yollamış. Dün yazdığım şey için özür dilerim. Dün de yazdım yayında kusura bakma diye görmedim. Elraenn abi yayınlar. Ne o ya? Ne yazdın? Ha onun altında da 20 like Oh. Ali Arda 50 bit yollamış. Abi var mısın? Elton 14. NTR bile demiş. Arkaya bir nahlı sticker yapmadın. Duvara mı olsun? Oo. Oğlum bu var. Bak.
5 olmuş, iyi yayınlar.
Cordyceps'in eli bu. Adam kendi elinin kalıbını çıkartıp doğum günü hediyesi getirdi işte. Fiyasko Prime'le abone olmuş. Elton'u okuduk. Ertan 3 lira oğlum, seni severek. Seni sevmek bir öpücük olsaydı alnına bir tane kondururdum. İyi yayınlar, seviliyorsun. Seni sevmek bir öpücük olsaydı alnına bir tane <laughs> ne alaka amına. Sikmese bari. Bir gün biri deneyecek bak, biliyorum. Gerçekten biri kondurmayı deneyecek bir gün de ben de kuvvetsiz bir çocuk değilim yani. Sonu ne olur bilmiyorum. Hele dayılar mayılar çok korkutuyor benim. Lunis 3 liraymış. Merhaba, bunu sesli okumazsan sevinirim.
Kadijekos görüş.
4,5 yıldır 31 çekmiyorum. Sağlığım çok yerinde. Ama bir gün patlatırsam fena patlatacağım.
Abi sana sesli okuma dedim ya.
Yok lan, başka bir şey yazmış da ben onu şey. Eyvallah Lunis'cim. Holmes zenci olur.
Abi niye bu kadar zor şifreler?
<laughs> Yani bence çok... Evet, 31'li bir şifre ama bulamazsınız. Pusat ikinci ayı Prime'la hoş geldin kardeşim. Winter'da Kingsman'e 3358'e ikinci ayını yollamış. Aa, şifre gözüküyormuş <laughs> lan.
Rahatsız etme saldırı.
Gerizekalıyız ama. Şifre. Amına koyayım. Şifreli sistem yapıyorsunuz. Niye burada şifre var ya? 1 2 2 1 1 2 2 1 yazıyor. Yalanım da ortaya çıktı. Puh. <laughs> Böyle oyun mu olur lan? Sol üstte şifreyi koymuş oğlum. <laughs> Hani 31 31 deyip deneyenler varsa 31 ile uğraşsın diye attım ortaya fake'i. Hayvan gibi burada şifre yazıyor. Drone var lan. O zaman bizim oynadığımız zaman da vardı geçen sene.
Aa evet. Elimdeki ne? Elimdeki baget.
Bizlik değil o zaman, beyin lazımmış. E çık o zaman yayından.
Woohoo!
Abone mosmor oldu.
Ya birini beklemek çok kötü ya. <laughs> Ne o?
Kapat.
Onu anlaman zor. Boş sekme ne biliyor musun? Melisa kulaklığı açık bak Melisa.
Dur kapatıyorum.
<laughs>
Bir dakika, tamam.
İşi tam bitirirken dersin ki ulan hiç beklemediğin anda bir sekme daha açıp başka bir şeye bakayım. O boş sekmede gider.
Ay burnum mikrofona çarptı, korktum.
Bu işte aç gözlülüğün sonudur kardeş. Bembeyaz ekrana bakarsın böyle.
Üstümde tepindi.
<laughs>
Ha ölmedi.
Sıyla bile dövdü beni.
Geliyor geliyor, tuzak var. Beni takip edin.
Ayaktayım.
Tuzağa doğru çekin. Tuzağa doğru çekin.
Tuzakları koyduk.
Aa,
Geliyorum.
Tamam var var.
amına kodum.
Bizim burada iki tane tuzak var. Size gelip can basmayın.
Yakalanmadı.
Orospu bassana tuzağa.
Çatıyorum buraya.
Seni attı tuzağa amına koyayım.
<laughs>
Of. Bu ne ya?
Tamam, tracker çaktım ona.
Aa ben bas.
Tracker.
Kaç.
Oh. Holmes ölüyor mu şimdi?
Aa.
Aa!
Bana avradını bana geliyor.
Aa!
Oğlum senin ben sabahları...
Uzak dur. Lan beni sikmesin. Ben yalnız kaldım. Nerede o?
Sikti. Beni fena sikti.
Aa bana geliyor. Bana geliyor.
Durun durun durun.
Bana.
Melisa bana doğru kaç.
Öleceğim.
Bana doğru kaç.
Öldüm.
Bana doğru kaç.
Ben öldüm ya. Beni gebertti, gebertti. Yere vurdu beni. Üstümde tepindi.
<laughs>
Ha ölmedi.
Sıyla bile dövdü beni.
Geliyor geliyor, tuzak var. Beni takip edin.
Ayaktayım.
Tuzak lazım o.
Ha.
Chat okuyup durma abi, oyuna odaklan, tilt oldum. Yarrağa bak, sana ne, gel sen yayın yap amına koyayım o zaman, Allah Allah. Oyunumu oynuyorum oğlum ben. Tilt olmaya yer arıyorsunuz ha. Şimdi ben buraya bir... Ya Bigfoot'u kim önerdi ya?
Dur lan iyileşiyorum dur. Abi hayır, onun günü ayrı olsun.
Vallahi olur. Ben
Ulan ölmüşüz zaten, ne vuruyorsun bir daha?
Oynayalım.
Geldi götüme şaplak attı ya.
başka bir oyuna girelim.
Sanki 1970 anısı satayım. Ne alaka lan? Ha. 10K olalım başlarız. <laughs> Niye artık 10K olunca mı oyunlara başlıyoruz? Arkadaşlar şimdi 10K olmayı beklememiz lazım. Şaka maka valla gözünüze sağlık yani. Hani hiç söylemiyorum etmiyorum ama son 2-3 aydır globale bile çıktık.
Hayırlı olsun abim, seviliyorsun.
Dünya sıralamasında 60.yiz. 63 müne.
Rize çay.
Ne yapmış o? Bayağı diyor lan, ben de şeye girdi sandım.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Ya ben bir kere bir yorum yapmak istiyorum.
O zaman DC'de giriyorum.
Bigfoot'un amına koyayım. Gerçekten boynun tamına koyayım.
Evet. Güzel yapılabilir bir oyundu ama iki kişi yapmış, kimse de destek çıkmamış.
Bigfoot'u neden bıraktık? Abi oyun yarrak gibi çünkü.